Bugün merhaba arkadaşlar. Şu anda tableti şey yapmadım. Bakalım arkadaşlar, bugün 8 bit çıkmadı. Kutudan çıktı. Videomuza başlayalım. Sunucu bağlanıyor ve geldik. Arkadaşlar, son da Amber çıktı. Bakın 8 bitim 37 kulüpten ya. Herkes kulüpten ayrılıyor. Ben gittim çünkü arkadaşlar o zaman de başlayalım arkadaşlar. Biraz okudum sözleri, acaba ne yazıyor? O zaman hadi başlayalım. Bence bayağı 8 bit güçlü. Bence bayağı güçlü. Şaka maka değil, 8 bit güçlü arkadaşlar. Ama bir seviye çok da güçlü değil. Şimdi yani 3 seviyelik birisi çıksa direkt gider 8 bit. Ama arkadaşlar yani 8 bit de güçlü ama yine de. Ama şey oysa arkadaşlar yenemez. Ama bayağı güçlü arkadaşlar, bakın. Şok. Bir vuruşta 5 kere vuruyor galiba. Evet. 5 kere vuruyor. Hiç anlayamıyorum. Gerçekten hiç anlayamıyorum. Yani bayağı anlaması bayağı zor. Kimim seni öldürmeyeceğim. Gel. O şunu öldürürüm ama. O bana bulaşıyordu. Oh, bulaşmıyordun ama kardeşim. Seni öldüreceğim. Şurada 8 bit var. Biliyorum. Al lan onu da. Seni öldüreyim de o zaman. Aa, şu kaçıyor arkadaşlar ama El Primo ya, nasıl gideceğim? Arkadaşlar nasıl gideceğim? Hayır. Enerjimi koysam bir işe yaramayacak. Buradasın biliyorum. Biliyorum. Buradasın biliyorum. Biliyorum. Biliyorum ve öldüm. Bence bayağı güçlü. Aa, bir tane kişi de orada ölmüş. Allah rahmet eylesin kardeşim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ücretsiz kutu vardı, aldım. Arkadaşlar yeni kıyafetler arkadaşlar, bunlar bu arada öbür gün gelmeyecek yani, şimdiden almazsınız. Ama ben almayacağım ya. 203 altın 203 kupam oldum. Bence Arkadaşlar kaç kupa biraz yaptım, geliştirdim. Yani geliştiriyor güzel. Hem arkadaşlar sadece Emz kaldı. Onu da 800 kupada alacağız. 8000 kupada alacağız. Ama Emz keşke 7000 kupada olsaymış. <laughs> Yani burada olsaydı belki alabilirdik ama işte 8 bit güçlü olduğu için biraz uzağa koyuyorlar arkadaşlar. Güçlü karakter olunca biraz uzağa koyuyorlar. Mesela Brock o zaman güçlüydü ama Brock hayır. Oha kardeş, sen kaç kişi öldürdün? Ama 8 bitin belki seviyesi büyüktür. Çoktur arkadaşlar, onun için yenemem. Olsun, canı sağ olsun. Bakalım şimdi çift hesaplaşmada nasılmış? Ben hiç çift hesaplaşmaya girmedim 8 bitle. Ama inşallah birisi gelir. Çünkü 8 bit öldürse biz gittik. Aa, 8 bitte 8 bit. 8 bitte 8 bit. Ama arkadaşlar 8 bit çok güçlü olduğu için herkes seçiyor. Bak ikimiz 8 bitiz. Hangisi gerçi 8 bit de. Ha, şunlar şurada. Abicim neyi ne yapıyorsunuz? Neyini? Şunu da öldürdüm. Tamam gel lan sen. Gel lan buraya. Tamam bak şunu da öldüreyim. Ya bak şunu da öldürme. Tamam hadi gel kanka, buraya kurdum şeyi. Artık orada duracağız. O kaçıyor. Niye kaçıyor? Git sen kovala, ben kovalamayacağım. Ha bak orada orada. Aha orada aha. Bir tanesi buraya gelmez. Kardeşim yap Allah Allah. Sen bunu öldüremiyorsun bu arada. İki tane şey oldu bak. Ne işe yarayacak kardeşim? Oğlum gelen gelsin. Ha burada. Ha burada. Çakal orada ne yapıyorsun? Öldün. Ha burada. Buradaymış. Aa ne yapıyorsun ha? Ve 8 bit gücü. <laughs> Bence güçlüydük. Bence güzel bir takım. Ve 210 yaptık. Yeni diyor. Neresi bunun yeni? Ha şeyler gelmiş. Görev gelmiş. Ve ödüllerde de arkadaşlar bence bayağı yakınlaştım şuraya da. Ama arkadaşlar Kral Lou almak isterdim ama arkadaşlar 30 elmas biriktireceğim.
30 elmasa da arkadaşlar ne yapacağım tabii ki de kıyafet almayacağım. Belki 40 elmas biriktireceğim. 40 elmasa bayağı biriktireceğim. Belki Brawl Pass alabilirim. Belki kostüm alabilirim ama güzel yani kostümler gelmiyor hiç arkadaşlar. Ama Brawl Pass'taki kostümleri hiç sevmiyorum. O şey geldi. Arkadaşlar galiba haberlerde değil duymadım da şey dünya galiba şey karanlık olacakmış kaç günde bir gün mü falan arkadaşlar öyle diyorlar. Yani dünya diyorlar galiba bir tane şey yani bir tane şey dünya çarpışıyor falan, çarpışmak üzere güneş yok oluyor falan ama çok da umursamadım. Belki gerçek değildir diye, yani gerçek olmayabilir de bu yani her şeyde inanmak gerekmiyor. Bende de Ember var kardeşim. Ember yazmış da Ember yok çocuğun yazık. Şuraya gittiler. Şuraya hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Ha, burada birisi var. Burada kesinlikle. Arkada birisi var kesinlikle. Aha bak biliyordum. Orada birisi olduğunu biliyordum. Hayır hayır. Öyle. Aha şurada. Hayır. Hayır. Hayır gel hayır. Hayır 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 hayır. Bu kim be? Mis şeyi var. Galiba benim arkadaşım da ikisiyle aynı şeyde ölmüş. Crow, Crow gidiyor. Crow, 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 Crow. Oo, 8 bit ya ama ya. 8 bit gittik oğlum biz. Bunun yüzünden gittik. Ya 8 bit gelsin. Bekle kardeşim, ben geleyim, onun işini bitireceğim. Şu anda ya kaçıyor. Allah ben öleceğim ya, ben öleceğim. Yani bunlarda uğraşmak bayağı zor. Ama arkadaşlar o öldüğü için ben de öldüremedim işte. Alsın. Bence. Arkadaşlar ben bunu hiç denemedim. Ondan sonra da elmas kapmacada deneriz. Kırmızı bakıyorum arkadaşlar. Dakika bayağı önemli. Düşük kupa diyor. Bunu ben kazanmalıyım. Düşük kupa. Düşük kupaysa ben kazanmalıyım bunu. Düşük kupa. Arkadaşlar 10 dakika olunca kapatacağım. Hadi şimdiden kapatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.